Babamın köyündeyim. Şurası babamın evi. Karşı tarafta tarihi Romalılara ait bir kral mezarı var. Şu karşıda görünen köyün okulu ve rüzgar gülleri. Şurası babamın nohut tarlası, sararmış. Şu karşıda köyün mezarlığı, eski jandarma karakolu ve köyümüz. Köyümüzün kuruluş tarihini şöyle bir hatırlayacak olursak, köyümüzde bulunan insanların ilk gelenleri 93 macera olarak bilinen 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı <clears throat> da gelen Erzurum, Horasan, Kars, Ağrı bölgesinden gelen insanlar 1896 yılında önce Adana, sonra Kayseri ve Kayseri'nin Yahyalı ilçesinin Dikme köyüne gelmişlerdir. Köyümüze 1947 yılında Yörükler olarak bilinen Aydın, Karaman yöresinin Yörükleri Adana yöresinden gelmişlerdir. Köyümüz Yahyalı ilçesine 27 kilometre uzaklıkta olup rüzgar ve güneş santrali vardır. Ve aynı zamanda Rüzgar Gülü Restorant'a ev sahipliği yapmaktadır. Köyümüzde temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Ancak emekli köy olarak da bilinir. Ve köyümüzde gençler rüzgar güllerinde, güneş santralinde çalışmaktadır. Ve yine Koyuncu madenciliğe ait maden işiyle uğraşan insanlar olduğunu söyleyebiliriz. Köyümüze yakın olarak Yeşilköy ve Kabuzbaş Şelalesi güzergahında bulunur. Bütün köylerin merkezi konumundadır. Ve tarihi olarak da burası bir Ermeni köyü olduğunu söyleyebiliriz. İnşallah beğenirsiniz.